Yıllar düşmeyecek. Sen ruhun rüzgarısın, güneşisin. Yıllar. Ve hepiniz hoş geldiniz sayın izleyenler. Bunder Spor ArdıçDibi maçına hepiniz hoş geldiniz. Bunderspor'un yönetiminin tamamen değişmesinin ardından bugün ilk maçına çıkacaklar. ArdıçDibi karşısında küme hattından uzaklaşmak istiyor iki takım da. İşte Granit Xhaka sahaya geldi şu anda. Bunderspor yeni sezon formalarıyla sahada bugün.
İşte Palmer, Alvarez, Rafinha, Nico Williams. Buradan 3 kişi bir dahaki maçta yok. Bugün takıma veda edecekler. Ve işte yenilenen Cumhuriyet Ligi sahaya çıkış pankart az önce gördünüz. Buraları geçiyorum ve maça ArdıçDibi Benzema başladı. Jonathan David, Guimarães, Benzema, Savic bıraktı Nuno Mendes. Nuno Mendes çekti topu. Stones girdi araya. Şimdi Cole Palmer. Palmer Nico Williams'a bıraktı. Nico Williams. Nico Alvarez bıraktı tekrardan Nico Williams'a. Nico Williams bıraktı Cole Palmer. Palmer çekti. Carvajal bıraktı Nico Williams'a. Nico Williams vurdu, somadan döndü şimdi. Maignan. Çok rahat. Maignan maça Bunderspor hızlı başladı. Uzun top Mane'ye doğru. O da bugün yeni takımına karşı oynuyor. Bu maçtan sonra Bunderspor'a katılacak Sadio Mane. Tomori. Rafinha. Rafinha. Rafinha bıraktı Palmer'ın önüne, çok iyi bıraktı. Cole Palmer tekrardan Rafinha. Rafinha, Granit Xhaka, Alvarez tek top. Alvarez döndü, vurdu Maignan. İlk şut Bunderspor'dan. Nuno Mendes. Maignan aldı. Pedro Porro. Porro, Rafinha'dan çok sert bir müdahale. Pedro Porro şimdi. Leroy Sané. Guimarães. Uzun top Savic. O da uzun oynadı. Alphonso Davies aldı topu. Davies, Granit Xhaka, tek top Rafinha. Rafinha. Rafinha geldi. Rafinha. Hala top kendisinde Rafinha. Şimdi Cole Palmer. Palmer çok iyi pas. Alvarez vurdu. Maignan ikinci pozisyon, gol. Julian Alvarez takımına veda etmeden golünü atıyor. Julian Alvarez attı. Bunderspor 1-0 öne geçiyor. Cole Palmer'ın mükemmel pası. Alvarez vurdu. Kaleci Maignan ikinci pozisyon, Alvarez affetmedi. Takımdan gitmeden önce son güzelliğini yaptı Julian Alvarez.
13. dakika Bunderspor 1-0 önde. Savic, Benzema, Guimarães, Nuno Mendes, Savic, Mendes. Önüne bıraktı Carvajal. Stones, Alisson Becker. Alisson uzaklaştırdı Alvarez'e doğru. Akerbi var orada. Akerbi. Pedro Porro, Leroy Sané, Savic, Guimarães, Sané. Savic tek toplar iyi geldi ArdıçDibi. Alphonso Davies bıraktı. Leroy Sané vurdu, savunmadan döndü. Stones, Cole Palmer, Alvarez. Bıraktı Rafinha. Rafinha açtı ayağından, Rafinha kaybetti şimdi. Benzema. Sadio Mane tek toplar. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Tek top. Mane. Aradan geçmedi. Carvajal var orada. Alphonso Davies. Rafinha. Granit Xhaka. Uzun oynadı. Savic. Jonathan David. Benzema. Savic. Benzema aldı. Benzema. Aradan geçmedi. Carvajal. Caicedo. Julian Alvarez aradan düşünce geçmedi, geçse gol şansı olabilirdi Bunderspor adına. Savic, Akerbi, Guimarães, Jonathan David, David, Benzema, aradan Benzema pas denemesi, Carvajal. Son anda Carvajal. Şimdi Rafinha kendi yarı sahasında pas yapıyor Bunderspor. Granit Xhaka, Cole Palmer. Rafinha ile oynadı Rafinha. Pedro Porro var karşısında. Geçti Porro'yu. Rafinha bıraktı Cole Palmer. Palmer çekti. Rafinha oynadı aradan. Rafinha gol! Bunderspor'da ayrılacak oyuncular gollerini atıyor. Bunderspor 2-0 önde Rafinha ile. Orospu çocukları gitmeden önce hiçbir asist yapamıyordu. Gittiklerini anlayınca hepsi gol atmaya başladı.
Yaz artık. Ve maça Benzema başladı. 28. dakika, durum 2-0. Benzema kaptırdı. Granit Xhaka, Nico Williams. Nico Williams. Nico bıraktı Carvajal'e. Carvajal. Carvajal geldi, bıraktı. Nico Williams, Maignan. Nico Williams ve Maignan. Şimdi Granit Xhaka kullanacak korneri. Granit Xhaka. Ortası. Maignan çıktı. Şimdi Nico Williams. Granit Xhaka. Tekrardan Nico Williams. Nico. Nico. Girdi ceza sahasına, vurdu. Jonathan David. Şimdi Schlotterbeck. Pedro Porro. Çekti topu. Schlotterbeck. Pedro Porro. Guimarães. Tek toplar yine Ardıç dibinde. Leroy Sané. Sané. Alphonso Davies. Şimdi Stones. Carvajal. Caicedo. Nico Williams. Nico. Nico pas geçmedi şimdi Carvajal. Carvajal çok iyi sıyrıldı. Cole Palmer, Nico Williams bıraktı. Alvarez aldı. Alvarez! 3-0. Julian Alvarez.
Bunder Spor 3-0 yaptı. Benzema. Guimarães, Nuno Mendes, Schlotterbeck, Akerbi. Aradan Mane'ye mükemmel top. Mane, Benzema gitti. Offside bekliyor Bundersporlar. Hakem devam edin dedi. Nuno Mendes. Mendes ortası. Stones vurdu kafayı. Nico Williams. Cole Palmer. Carvajal. Nico Williams, Caicedo, Granit Xhaka. Palmer. İndiremedi Palmer. Nuno Mendes. Mane. Nuno Mendes. Nuno Mendes geldi. Nuno. Baktı, çekti topu Guimarães. Pas geçmedi, ikinci pozisyon. Nuno Mendes ortada, biri bomboş. Mane'yi gördü. Jonathan David. David savunma. Guimarães. Granit Xhaka aldı topu. Jonathan David. David. Alisson Becker. Şimdi Alvarez uzun top. Alvarez göğsüyle indirdi. Döndü Alvarez. Çok iyi döndü Alvarez. Bu maç mükemmel oynuyor. Schlotterbeck. Sane. Sane. Sıyrıldı Sane. Pas geçmedi. Rafinha ve ilk yarı sona eriyor. Bunderspor 3, ArdıçDibi 0 ilk yarı sonucu.
Ve Bunderspor ikinci yarıya başladı. Granit Xhaka, Bruno Fernandes ve Luis Diaz oyuna girdi. Luis Diaz da Ardıçdibi'nin yeni transferi. Şimdi Cole Palmer, Luis Diaz. Luis Diaz kayarak müdahale. Bruno Guimaraes'ten. Şimdi Luis Diaz. Bıraktı Davies'in önüne. Davies akrep vuruşu, pas denemesi geçmedi. Luis Diaz. Geriye döndü Tomori. Tekrardan Luis Diaz aldı şimdi. Luis Diaz. Granit Xhaka. Xhaka. Palmer. Cole Palmer. Palmer atamadı pası. Nkunku. Benzema, Nkunku. Savic. Sadio Mane. Nuno Mendes. Guimarães, Benzema döndü, bıraktı. Guimarães. Guimarães bas geçmedi. Alphonso Davies. Davies çekti. Sané'yi geçti Davies. Şimdi Bruno Fernandes açtı oyunu. Bruno. Nico Williams. Nico çekti topu Nico Williams. Bir daha çekti. Carvalho oynadı. Carvajal. Carvajal. Carvajal geçti. Nuno Mendes'i geçti. Ortası çok iyi ama savunma Alvarez bıraktı. Luis Diaz döndü. Granit Xhaka. Bruno Fernandes. Bruno döndü. Nico Williams. Nico Williams. Maignan. Daha Ardıçdibi'nin şutu yok 55 dakikada. Pedro Porro. Şimdi Bruno Guimaraes, Savic. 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 Nuno Mendes. Savic. Nuno Mendes tekrardan. Guimaraes. Schlotterbeck. Nuno Mendes. Guimaraes. Acerbi. Guimaraes. Guimaraes pas geçmedi. Acerbi. Baskı var Schlotterbeck. Nuno Mendes. Savic. Sadio Mane. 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 Mane Carvalho geçemedi. Palmer.
Stones. Bruno Fernandes, Granit Xhaka, Alvarez. Bunderspor inanılmaz oynuyor. Şimdi Nico Williams. Nico çekti. Alvarez, Nico. Nico pas geçmedi. Şimdi bir daha aldı Nico Williams. Cole Palmer. Palmer. Palmer aradan Luis Diaz oynadı. Luis Diaz geldi, vurdu savunma, ikinci pozisyon savunma. Bir dakika durun. Oyuncu değişikliği. Oyun yapmadan <clears throat> ben yapayım. Hem Ardıç'ın kını da yapayım. Ve iki takımda da değişiklikler yapıldı. Stones, Gakpo, Stones, Cole Palmer, Palmer döndü, bıraktı Gakpo'ya, Cody Gakpo. Gakpo çekti, Palmer vurdu, savunmadan döndü. Taç Bunder'in. Gakpo, Granit Xhaka, Gakpo aldı. Gakpo baktı arkadaşlarına, Cody Gakpo. Bu da Yakomospor'un yeni transferi. Bunderspor takımı kökten değiştiriyor. Bir vuruş Maignan. Sane. Guimarães. Güzel pas. Robert Fernandes. Mükemmel pas. Leroy Sané. Sané. Sané bekledi Sané. Sané topuk pası. Guimarães. Bıraktı Sané'ye. Sané döndü. Nkunku bıraktı. Robert Fernandes direkt. Ve bir oyuncu değişikliği Bunderspor'da. Cole Palmer oyundan çıkıyor, yerine Paulo Dybala giriyor. Palmer bugün inanılmazdı. Yerine Paulo Dybala girdi. Bu da Ardıçdibi'nin yeni transferi. Sané. Sané kayarak müdahale. Nkunku. Robert Fernandes. Robert Fernandes. Ardıçdibi'nin iki şutu var. İkisi de Robert Fernandes'ten geldi. Alisson.
Lisandro Martinez, Stones, Granit Xhaka, Paulo Dybala. Dybala pas geçmedi. Schlotterbeck, Leroy Sané, Robert Fernandez aradan Savic'e. Savic, Alisson. Savic ve Alisson Becker. Şimdi Guimarães, Leroy Sané var yanında. Sané ortası dışa tarafa doğru Robert Fernandez. Neler yapıyor Robert Fernandez? Sonradan girmesine rağmen inanılmaz oynuyor. Alisson. Gakpo'ya doğru uzun top. Akerbi geldi buraya kadar. Gakpo. Pedro Porro. Leroy Sané. Sané. Granit Xhaka ayağını çok iyi koydu. Gakpo. Xhaka. Alvarez. Git dedi Dybala'ya. Ona atmadı Gakpo. Gakpo. Alvarez. Git dedi Nico Williams'a. Aradan Nico Williams geliyor şimdi. Nico Williams 4-0. Nico Williams. İspanyalı oyuncu atıyor, 4-0 oluyor. İşte Alvarez'in pasında Nico Williams affetmiyor Maignan'ı. İşte Alvarez'in burada inanılmaz bir pas görüşü. Alvarez bugün 2 gol 1 asistle oynuyor. Savic, Nkunku, Akerbi, Memphis Depay, Nkunku, Robert Fernandez pas geçmedi. Bruno, Gakpo, Paulo Dybala, Dybala, Dybala geldi. Dybala kendisi gidiyor. Dybala, Alvarez bomboştu. Şut çekmeyi tercih etti. Şimdi Maignan. Uzun oynadı Depay'a doğru. Bruno Fernandes var. Bruno Fernandes alabilir mi? Aldı Bruno. Şimdi Carvajal. Nico Williams. Nico. Nico Williams. İyi sıyrıldı. Carvajal. Ortası Gakpo'ya doğru savunma. Şimdi Leroy Sané. Sané. Sané geldi. Leroy Sané. Davies var karşısında. Leroy Sané. İyi bir dribbling attı Nkunku. Nkunku. Nkunku, Leroy Sané ortası mükemmel yere. Depay vurdu, savunma ikinci pozisyon. Bir kafa vuruşu yine savunma. Bir kafa vuruşu Granit Xhaka. Şimdi Dybala, Alvarez. Arkadaşlarını bekledi Alvarez. Dybala gitti. Alvarez çekti. Carvajal oynadı. Carvajal, Nico Williams. Alvarez. Alvarez vurdu, savunma ikinci pozisyon. Alvarez yandan dışarı.
Ve bir oyuncu değişikliği. Nuno Mendes oyundan çıkıyor, yerine Zubimendi giriyor. Maignan 90+1 oynanıyor şu anda. Yakın başladı Acerbi. Zubimendi. Uzun top kaptırdı. Carvajal. Carvajal. Nico Williams'a. Nico Williams geliyor şimdi 90+2. Nico. Nico bıraktı, pas geçmedi. Zubimendi uzaklaştırdı. Yine top Bunderspor'da. Granit Xhaka. Dybala. Paulo Dybala vurdu, Soma'dan döndü ve maç bitiyor. Bunderspor 4, ArdıçDibi 0 maçın sonucu. Bunderspor küme hattından uzaklaşıyor. ArdıçDibi küme hattında kalmaya devam ediyor.